Elazığ'da 4. Ulusal Kitap Fuarı açıldı.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah bismillah.
Elazığ Belediyesi Ahmet Tevfik Ozan Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen fuarda birçok yayın evi kitaplarını sergiledi. Açılışta konuşan Vali Ömer Toraman, çocukları ve gençleri kitapla buluşturmayı amaçladıklarını söyledi.
Kitap bir medeniyet göstergesi. Kütüphaneler bir medeniyet göstergeleri. Nitekim ülkeler, büyük devletler arşivleriyle, kütüphanelerinin büyüklüğüyle övünürler. Türkiye'de hamdolsun bu şuuru kaybetmedi. Ecdattan devraldığı büyük kütüphane oluşturma geleneğini şu anda da yürütüyoruz. Buradan bizim amacımız gençlerimize, çocuklarımıza kitapla buluşturmak, kitabı sevdirmek. Çünkü insanlık bilgisini, birikimini kitaplar aracılığıyla gelecek nesillere aktarır. O yüzden kitap sahibi olalım, ufak da olsa bir kitaplığımız olsun, kitapla haşır neşir olalım.
Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları da fuar kapsamında yapılacak olan etkinliklerden bahsetti.
9 gün sürecek fuarımızda birbirinden kıymetli yazarlarımız imza ve söyleşi programlarıyla, okurlarıyla bir araya gelecek. Milli Eğitim Müdürlüğümüzle işbirliği içerisinde öğrenci kardeşlerimizi fuar alanına taşıyacağız. Yine kitap fuarımızı ziyaret eden 10.000 öğrencimize hediye çeki vereceğiz.
Fuar 16 Ekim'e kadar devam edecek.